Merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz evime, kanalıma. Günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım niyetlenelim canlarım benim. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Tuttunuz mu dilek? Bakın. Dilek tuttuysanız eğer dileğiniz tutmuş. Hadi bakalım. Biz bunu bir zorla açalım şimdi. Evet. Hadi bakalım kolektifin geneline, bütünün hayrına. Arkadaşlar dünkü canlı yayınımızda canlı yayınımızı yanlışlıkla sabah sildim. Ulaşamazsınız yani. <laughs> Yanlışlıkla silindi sabah. Bakın hemen böyle güzel bir güzel bir ay doğmaya başlıyor hanenizin içinde bak. Kafanda ufak tefek soru işaretleri varmış. Bu soru işaretlerinin çoğunun aslında cevabını bulmuşsun. Birçok şeyle yüzleşmede yaşamışsın. Bak burada gözlükler çıkmış. Hala birkaç görmen gereken birkaç olayın gerçek yüzü var ya da birkaç insanın gerçek yüzleri var. Çoğunlukta görmüşsün etrafındaki insanların gerçek yüzlerini ama görmediğin kişiler de var. Fakat bunlarla da yüzleşeceksin. Yani gizli, saklı, arkandan dönen, arkandan konuşan hiç kimse gizli kalmayacak, merak etme. Ama buna sen hazır mısın? Hani bazı şeylerle yüzleşmek bazen zor olabilir. Ama en azından şöyle düşünün, e, güzel bir tarafı da var. Daha fazla hiç kimse sizi kandıramayacak. Evet, hadi bakalım. Burada bir sürü yolların çıkmış bak. Hemen böyle şurası şimdiki zaman dedik ya. Görünüyor mu? Bazen ben böyle fal bakarken böyle kolum ileriye doğru gidiyor. Tabii siz göremiyorsunuz, haklı olarak kızıyorsunuz. Şuradan bir bakarak bakın. Hemen şurası şimdiki zaman. Bunlar senin yolların. Bir sürü kısa yolların var. Şimdi sen var ya Eylül ayı gibi bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Uzun zamandır zaten e, iş arıyorsun. Belki bazı sıkıntılı durumlar oldu, bulamadın, gidemedin, gelemedin falan ama bak hemen şurada biriyle tokalaşır gibi çıkmışsın. Güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın sen. Bak böyle büyük de bir bina burası. Evet, hemen böyle yakında bir iş fırsatı yakalıyorsun. Hemen böyle dört kişi falan var. Bunlar senin iş arkadaşların olabilir. Gayet de ilk başta gayet de güzel anlaşacaksınız böyle ve sen bu ortamı seveceksin. Evet, hemen burada bir çatı çıkmış. Şimdi bir ev konusuyla ilgili bir telefon görüşmesi yapacaksın. Şimdi bu ev konusu şöyle bir durum. Çok uzun zamandır bu ev olayı neyse bunun çözülmesini bekliyorsun. Evet, tam böyle çözülmüş gibi oldu, başka bir şey çıktı. Ama bu e, çıkan başka bir durum e, yerini hani böyle işte olmayacak mı, yapılmayacak mı falan gibi düşünceler seni sarmışken birden öğreneceksin ki on, yapılmayacak, olmayacak gibi bir durum yok. Evet, bir e, zaman dur, durdurulmuş ama şu anda yeniden başlamış. Bak orada Görüyor musun? Orada çok güzel balonlar, güzel güzel gelişmeler, güzel güzel haberler var bu ev konusuyla ilgili. Bak artık var ya çok güzel bir döneme giriyorsun. Yani bu dönem senin artık bolluğunun, bereketinin arttığı. Şimdi böyle sabah uyan, de ki uyandığın zaman ben işte mucizeyim. Hayatıma mucizeleri çekiyorum. Bütün güzellikler hayatıma akıyor. Hep böyle olumlu olumlu şeyler söyle kendine. Sakın böyle işte ben şanssızım, ben bahtsızım falan filan gibi şeyler söyleme. Sorular sor. Ee, daha mutlu olmam için neler mümkün? Ne bileyim işte daha zengin olabilmem için neler mümkün, neler yapmam gerekiyor? Böyle sorular sor kendine. Çünkü sorduğun soruların bir müddet sonra o sorduğun soruların cevaplarını aldığını göreceksin. Ya da bundan daha muhteşem ne olabilir ki? Gibi. Gibi gibi. Şurada hemen bak görüyor musun? Burada bir bina var. Sanki bu bina, şurada bir binanın önünde de bir beş rakamı var. beş vakte kadar bu bina nereyse böyle sanki bir kule gibi, bak böyle yüksek bir kule. Şimdi o kulenin iki, iki katı çıkmış. Bu iki katla ilgili bir kule derken bina da olabilir ama yüksek bir bina. Hatta böyle o binanın tepesinde böyle bir <laughs> diyeceksin ki bu ne, bak o binanın tepesinde sanki böyle bir su deposu gibi, yani depo gibi böyle büyük bir, dışarıdan da böyle görünen büyük bir yuvarlak gibi depo gibi bir şey var. Bu neyse. Hemen bu binanın bu iki katla ilgili bazı görüşmen gereken yerler var. Bu iki katta. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı bir olayı halletmeye çalışıyorsun. Birazcık git gel yapacaksın ama halledeceksin sonunda. Şurada sanki burada sen varsın bak, böyle bir tepe gibi bir şeyin üstünde durmuşsun. Elini, elinde bir olta var. Atmışsın buradaki balık ve o durduğun yerin altındaki su birikintisinde balık dolu. Oradaki balıkları teker teker avlayacaksın. Şimdi böyle bir, e, bir iş yerinde çalışıyorsan eğer bu iş yerinde e, bir bir şey talep edeceksin. Yani artık o neyse bir şey talep edeceksin ve o talep ettiğin konu inşallah olumlu bir şekilde sonuçlanacak. Bak burada kocaman kulakları var. Koca bir tavşan. Yakında çok güzel şanslı bir e, konuma geleceksin. Şans, yani şansın açılıyor, talihin açılıyor diyeyim. Hemen burada kocaman bir tavuk çıkmış. Kafasının bak o tavuğun üzerinde bir sürü müjdeli, çok müjdeli gelişmeler olacak. Bak var ya böyle e, bugünlerde böyle kendinle ilgili ya da evinle barkınla ilgili de bir bir şeyler yapmaya başlamışsın ve bu seni çok rahatlatıyor. Yani böyle kendini e, rahatlatacak, kendine huzur huzuru bulduracak bir takım bir şeylerle uğraşmaya başlamışsın. Hakikaten de seni çok rahatlatıyor. Şurada koca bir tavuk çıkmış. Fakat evet iş konusunda bir görüşmelerin falan var ama yeni bir iş fırsatı da önünde. Bak onun üzerinde bir boru gibi bir şey çıkmış. Hani böyle ses yani. Güzel güzel bir fırsat bu demek ki. Güzel bir fırsat daha yakalayacaksın. Çok kısmetli, bolluklu, bereketli. Bak açık. Maddi yani maaşı falan çok güzel.
Maaşı falan da çok güzel çıkmış ama bakalım belki tercih yapmak zorunda kalabilirsin. Hemen şurada E ya da F harfli biriyle uzun bir telefon görüşmesi yapıyorsun. Muhtemelen E harfi gibi görünüyor ama o kişi kimse onunla uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Bu yaptığın telefon görüşmesinde bu ne, bu kimse, bu senin patronun olabilir. Seni bir şeylere ikna etmeye çalışacak. Yani sana böyle bayağı bir dil dökecek gibi. Önünde iki aydınlık kapı açılıyor bak. Burada çakır gibi, hmm, böyle çalık gibi, çakır gibi bir şey yazıyor ama bir altı rakamı var. Altı gün olabilir belki de. Altılı zamanlara bir dikkat et bakalım, ayın altısı gibi. Şurada birisiyle bak karşılıklı e, yüz yüze gelmişsiniz. Şurada bir, bir şey var. Böyle bir dolap gibi falan, sanki böyle bir dolap gibi ya da böyle bir mutfak tezgahı gibi, mutfak dolabı gibi bile olabilir ya da bir buzdolabı gibi büyük bir eşya yani. Bu karşındaki kimse bununla bununla bir e, bu bunun hakkında pazarlık yapıyorsun. Böyle eline uzatmışsın. Tokalaşacaksınız galiba. Çok böyle güzel bir dolap gibi bir şey yakalayacaksın. Sen bu fırsatı e, hemen yani bunu kapacaksın ve bunu e, başkasına daha böyle güzel bir fiyata satacaksın. Böyle bir durum çıkmış. Etrafın biraz kalabalık. Bayağı yine kalabalık olmuşsun. Devlet kapısından gelecek birkaç tane haberim var. Bir tanesi hemen geliyor. Hemen böyle üç gün ya da dört gün içinde. Güzel güzel kısmetler var. Bolluğun bereketin artıyor. Güzel insanlarla tanışıyorsun. Bazı insanlar hayatından çıkıp gidecek ama bazıları hayatında kalıcı olacak. Birilerinden sürekli sana, şimdi böyle birisiyle tanışmışsın ve sürekli sana selam falan gönderiyor ama sen onu bir türlü hatırlayamıyorsun. Ayıp olmasın diye işte şey yapıyorsun yani, ne denir, geçiştiriyorsun ama bu kimse bunu iyice bir soracaksın. Kimdi bu ya falan gibi. Çok da yararlı, iyi bir insan olduğunu öğreneceksin. Burada bir anahtar çıkmış, bir şey sahibi olabilirsin yakında. Şurada bir eğlenceli kalabalık var, gördün mü? Bak nasıl eğleniyorlar. Hemen burada güzel kısmetler, bak balonlar, kısmetler. Şurada var ya yolun açılmış, bak burada aralanmış bir kapı var senin için. Temizliğe, aydınlığa doğru çıkıyor bu kapı. Tertemiz bir kapı. Hadi bir de tabağa dökelim bakalım. Hı. Bak şimdi. Şurada bir kadın bir erkek karşılıklı bir konuşma yapıyorlar. Gördün mü? İkisinin de belden aşağısı böyle resmen sıkıntının içinde kalmış. Bak kadın ayakta duruyor, erkek oturuyor. Kadın böyle bir şeyleri algılamaya çalışıyor. Yani şu bu erkek çok rahat bak oturmuş. Zaten de böyle simsiyah, gördün mü? Oturmuş böyle. Bu kadın kimse buna böyle bir şeyler söylüyor.
Kadın ne olduğunu anlamaya çalışır gibi çıkmış. Yani onun söylediklerini algılayamıyor. Şimdi bu erkeğe o kadar çok güveniyor ki ondan yanlış bir hareket, yanlış bir davranış beklemiyor. Şimdi ondan birkaç tane söz duymuş ve böyle afallamış gibi sanki bak. Yani kendi kendine düşünüyor ki işte bilmem kaç yıllık kocam diyor belki de eşiyse eğer. Ondan yanlış bir şey beklemiyor yani ama yanlış bir davranışla karşılaşacak. Şurada bir minik bir yılanım var. Bak ince zayıf yılan hanenin etrafında dolanıp duruyor. Senin hanende koruyucuların var, tamam mı? Böyle resmen iki tane koruyucum var. Bak biri burada, biri burada. Biri <laughs> hanenin kapısını koruyor, biri sanki camını koruyor gibi. Yani iki tane koruyucum var. Evine kimse giremiyor resmen. Şurada bir çatı çıkmış bak. Şurada bir anahtar gördün mü? Anahtar bak anahtar. Arka tarafı böyle yıldız şeklinde. Sanki böyle bir Davut yıldızı gibi. Yani böyle sihirli bir anahtar gibi. Hah, hani Davut tılsım ya, Davut yıldızı. Sihirli bir anahtar gibi. Yakında böyle bütün güzel kapıları açan bir anahtar bulacaksın diyeyim sana. Bu bulduğun anahtar ne olabilir? <laughs> Anahtar bulacaksın derken sanki böyle sihirli bir şey gibi algılamayın. Belki böyle öyle güzel kelimeler kullanacaksın, öyle güzel sözler konuşacaksın ki böyle önündeki bütün kapıları açacak gibi düşün. O sihirli şey neyse onu bulacaksın yani. Bak burada bir aydınlık kapı var önünde. Şurada böyle kocaman güzel bir haber geliyor. Şurada bir güzel kalp çıkmış. Burada bir üç vakt rakamı var. üç vakte kadar bunlar ışık hızıyla sana doğru geliyor. Evet. Şuradaki bayanı gördün mü? Bak şöyle ince zayıf bir bayan. Elinde böyle bir tane bak tam parmağına şöyle kondurmuş kocaman bir kuş var. Çok güzel bir kuş. Birisine haber gönderiyor. Onun kafasının üstünde kocaman bir fare var. Bak o bayan kimse bir tane kocaman fareyi besliyor. Fare bak böyle eline almış yiyor. Yani farkında değil ama böyle ortalığa çok dedikodu yayan birisine böyle sürekli malzeme veriyor. Ama farkında bile değil bunun. Dışarıdan gelecek olan birkaç misafirim var. Bak şöyle de bak, bakar mısın? Bak gözü, bak burnu, yüzgeci. Bu da bir balık. Güzel kısmetler çok. Bak iki parça toplu para geçecek hemen eline. Hemen şurada birisiyle konuşuyorsun. Böyle onun kafasını tutmuşsun. Ona böyle bir şey söylüyorsun. Kulağına söyler gibisin sanki. Şurada şişman bir adam ve bir kadın, ikisi birbirlerine küsmüşler. Sanki bak aralarına mesafe gitmiş. Biri bu tarafa gidiyor, biri bu tarafa gidiyor. Şimdi bu adam senin evine geliyor, bu kadın başka bir yere gidiyor sanki. Aralarında bir küslük var. Bu adam bir şey yapmış ya. Bir şey yapmış, yanlış bir şey yapmış. Küslük olmuş aralarında. Çok kalabalıklar bak. Bir sürü kalabalık kalabalık.
Şu hanenin içindeki kocaman atı gördüm. Bak dört nala koşan bir at. Burada yine bir yavru çıkmış. Yavru bir at. Yani böyle muradına ermekle ilgili e, oluşumlar başlamış artık. Bak balığına kocaman. Şurada gene o iki kişi var. Bir kadın ve bir erkeğin arasında bir küslük olacak bak. İkisi de kısa boylu ama erkek şişman. Bu ikisinin arasında böyle bir şeyden dolayı bir küslük olacak. Bu adam resmen siz, senin yani sizin eve gelecek gibi yani bu küslükten dolayı. Hemen de yakın zamanda. Yani çok büyütülecek bir sorun değil ama bir şeye kırılacak yani. Şurada bir sanki böyle bir çam ağacı gibi bak, her dalı süs, her dalında bir şeyler var yani böyle resmen bir çam ağacı senin için süslenmiş ve seni bekliyor yani. Her dalında senin için kısmetler var. Demek ki senin bu sene bolluğun, bereketin artıyor, kısmetlerin çok, hepsi inşallah peş peşe sana doğru gelmeye başlayacak. Bak birazcık gözyaşlarım var ama onlar çok önemsiz yani. İnşallah sevinç gözyaşları olsun. İki parça para gelecek bir yerden sana. Böyle bak şurada bir tane kocaman bir çiçek, böyle iki tane dalı olan bir gül gibi. Tek bir gül ama te, yani tek bir dal ama iki gül var üzerinde. İki tane güzellik hanenin içine girmiş neredeyse. İki güzel olay yaşayacaksın. Aydınlıklar. Şurada gene seni, gene senin mahallen, gene seni izleyenler, gözetleyenler var. Bu her gün ne getiriyor böyle, bu ne yapıyor, nerede çalışıyor falan gibi böyle sürekli bir seninle ilgili sorular, sürekli böyle seninle ilgili konuşmalar. Başka da bir şey çıkmamış arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Sokak hayvanlarına yine bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.